Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle biz daha önceden difrize vişneler koymuştuk. O vişnelerle reçel yapımını paylaşacağız.
Biz vişnelerimizi yıkadık. Pipet yardımıyla çekirdeklerini çıkarttık. Birebir ölçü kullandık. Bir kase vişneye bir kase şeker koyduk ve bir gece buzdolabında beklettik. Şimdi altını açacağız. Önce yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağız ve köpüklerini mutlaka alacağız. Evet, reçelimizin yapımına başlıyoruz.
Reçelimiz kaynamaya başladı. Şimdi altını en düşük ateşe alıyoruz. Bizim reçelimiz oldu. Şimdi altını kapatıp kavanozlara dolduracağız. Biz reçellerimizi kaynattık, kavanozlara doldurduk. Şimdi reçel yapımında çok önemli bir nokta vardır. Reçel soğuduktan sonra kavanozun kapaklarını kapatmamız gerekiyor. Bir de sizinle şey paylaşmak istiyorum. Bizim reçel yaparken köpürme olmadı. Eğer köpürüyorsa mutlaka köpüğünü almanız gerekiyor.
Bizimle bir videoda birlikte olduğunuz için teşekkür ediyoruz sizlere. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bizi arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Like atarsanız, abone olursanız çok seviniriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.